Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi yavruları kaldırdık. Yavruları uçuruyoruz. Bunların hepsi yeni yeni taklayı çevirmeye başlıyor olanlar. Bunları çek.
Abi böyle grup uçurmamızın sebebi ne?
Nefes yapsınlar diye. Böyle çabuk oyun sökmez ama nefes yapar.
Ha, arkadaşlarımız onu da bilsin de.
Nefes yapar.
Anladım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet, en önde olan yavrumuz.
Aynı zamanda da hedef alışkanlığını böyle sağlıyorsun.
Evet, ben hatta hedefin önünde duruyorum hepsi.
Sağa sola atmasın. Şu anda bak hepsi hedefe iniyor. Hedefe alışıyor. Bak havada kalanlar bir tık daha ilerideyiz biz diyor. Şimdi ne yapacağız? Bir dahaki sefere bu iki kuşu beraber uçuracaksın. İyice havada sökecek.
Evet. Oo, kuşlar marttan korktu abi. Evet arkadaşlar.
Şimdi bu iki yavru şimdi havada kaldı ya. Mesela kafa kaldırmaya başlamışlar.
Evet.
Bunları şimdi normal taklayı çeviren, bel kıran kuşlardan ayrı uçuracaksın. Yani şu anda bunlar ayrılma. 2-2, 3-3 ayırarak gruplar alacağız. Şimdi bu ikisi oynamaya başlayan kategori olduğu için bunları ne yapacağız? 3 tane bu şekilde oynamaya başlayan havayı, yani 1-2 takla, 1-2 takla kafayı kaldırmaya başlayan kuşları 3-3, 2-2 gruplar yapacağız. O şekilde uçuracağız. Sınıflandıracağız yani. Bunlar şimdi bir level yukarı geçtiler.
Evet.
Normal bel kıranları yine 2'li, 3'lü, 4'lü, 5'li uçuracağız. Çünkü öteki kuşlar bunlar 15 dakika uçarsa bel kıranlar 10 dakika, 5 dakika uçar.
Yani şunlar.
Ona göre zamanını kategorilendirerek alıştıracağız arkadaşlar.
Evet.
Yavru uçumunda en çok dikkat edeceğimiz birbirine yakın kuşlar uçurmak. Yani ana sınıfı, 1. sınıf, 2. sınıf, 3. sınıf diye nitelendirir.
Evet, mahallemizde yeni olaylar. Evet arkadaşlar, biz kuşlarımıza geri dönelim. Evet, deve tüyü, dişi bir kuş. Evet, bozum ben. Hüseyin abi, şu ağacı niye böyle yaptığımızı anlatır mısın arkadaşlar belki?
O ağaç normalde Kupa Antalya'nın Akdeniz Güvercinler Severler Derneği tüzüğünde kupaya kuş uçuracaksan arkadaşlar 4 metre çubuğu dediğimiz metraj ayarı için bıraktık onu. 4 metre 5 santim. Onu 5 santim daha kısaltabiliriz. 4 metre 5 santim onu yüzden bıraktık.
Evet.
Hani hayvanların hedefe girip çıktığını gösteriyor. 4 metreye giriyor mu, 4 metrenin altına giriyor mu girmiyor mu diye. Tüzükte 4 metrenin altından geçerli sefer olması için 4 metrenin altına girmesi lazım. Minimum 4 metre.
Evet. Evet.
Onun şeyi o.
Evet. Boz güzel çalışıyor yavru. Evet. Kuşumuz düşmez. Deve tüyümüz orada. Bozumuz burada. Aferin. Evet. Evet arkadaşlar.
Bakın hayvan yeni kafaya kaldı. Yani yeni yeni 1-2 1-2 yapmaya başlıyor. Şu anda inerken dikkat edin. Altı dolu kuş taklalı iner. Hedefe nasıl indiğine bakacaksın.
Abi güneş çok vuruyor buradan.
Bu tarafa geç, şu tarafa geç, şuradan çek. Kuşun inişini çek. Beni çekmene gerek yok. Kuşu çek bak.
Ha.
İnişini çek kuşun.
Şahane. Aferin bozu.
Evet çocuğum. Evet arkadaşlar.
Şimdi burada önemli olan arkadaşlar, kuş sık taklaya giriyor neredeyse ama gidip de başka yere atmıyor. Çatıya atmıyor. Kiremide konmuyor. Nereye? Hedefe. Binaya, ağaca kesinlikle sarkmıyor. Ne yapıyor kuş? Hedefe iniyor. Hedefe inecek kuş. Kalktığı yere inecek arkadaşlar.
Evet.
Kuşta aradığımız şey bu.
Ah.
Benim aradığım şahsen yani.
Evet.
Tavsiye ederim, siz de arayın. Aferin deve tüyü sana. Aferin sana deve tüyü. Aferin sana deve tüyü. Gel.
Evet. Gel kızım. Ana terse geldi. Evet. En son inen kuşumuz.
Erzurum beyazıdır bu arkadaşlar.
Evet.
Abi şu kuş biraz kırgın mı?
Hangisi?
Duman.
Duman mı? Yok, ot yemiştir, onu çıkarmaya çalışıyordu.
Ha, anladım.
Kırgın değil. O Hüseyin'in uçuracağız. Ne olduğunu göreceğimiz kuşu.
Anladım.
O kuşa bakacağız.
Evet.
İnişi çektin mi? Ha, mesela o kuşları şimdi yarın ikisini bir uçuracağız.
Çektim abi. Hı.
İyice havada dövünecekler. Mesela şimdi özellikle yem vermiyorum. Niye vermiyorum? Kuş daha yeni indi. Bir 10-15 dakika motoru soğusun. Soğuduktan sonra yem verin. Arkadaşlar kuş uçurdunuz, indirdiniz. Hemen yemleyip sulamayın. Biraz soğusun motoru. Havalar artık ısınmaya başladı. Hayvan hararet yapıyor. Birden suyu verirsen tık gidebilir. Hastalanabilir. Soğuk suyla üşütebilir, yerdeki suyla.
Evet.
O yüzden şey yapmayın. Direkt su vermeyin hayvana, yem vermeyin. Bir 10-15 dakika dinlensin hayvan. Tok kuş uçurmayın, aç kuş uçurun. Bunlar önemli yavru kovalarken. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yavru kuşu uçururken aç uçurun. Tok kuş gider çatıya bir yere konar yavru. Bir şeyden korkar konar ya. Tok ya bekler. Bir saat, 2 saat, 3 saat seni esir eder. Gerek yok. Kuşu terbiye edeceksin. Ha, çok da aç, ölümünü aç bırakmayın hayvanı. Ama şöyle tası gösterdiğin zaman yeme gelecek hayvan. Ölümünü aç kalmasın. Postalar da orada bak, akşam akşam sapık dişi içeri girmeye çalışıyor, o da binmeye çalışıyor. Bunlar da böyle bir tip.
Sivasları göstereyim ben.
Göster bir daha onları göster, kapanış yap ondan sonra.
Kadir abim ne bunlar?
Evet.
Evet.
Sivaslı Kadir.
Evet, Kadir abimin kuşlar.
Kardeşimin, Dojman İsmail'in oğlu Sivaslı Kadir.
Evet.
Kardeşimin soylarından bu Sivaslar.
Şunlar. Şu.
Kendi memleketimizin has kuşları bunlar arkadaşlar.
Evet. Şu kuş da Sivas kuşu. Şurada var iki takım. Bir takım. Şu içindeki farklı olan kuşlar da Doktor Gökhan abimin kuşları arkadaşlar. Yani boz kirli olsun, beyaz olsun, şu sarı kır olsun. Bu Sivas gene bizim. Bu perçemli Sivas'ımız. Yani bunların hepsi burada. Bunlar da yavaş yavaş üremeye başladılar. Şurada bir takım neredeydi? Şurada bir takım yavrumuz var. Burada. Burada iki tane yumurtamız var. Burada yumurtaya yatan kuşlarımız var. İşte bir şey yok daha, bir canlılık orada. Yani her taraf kuş kümeslerin. Öyle.
Bunları kapatayım abi. Bunları kapat.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Bir şey sormak isterseniz yorumlara yazın. Hüseyin abi olmazsa ben kendim gene cevaplıyorum zaten. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.